Önemli bir performans düşüşü var ve bu da faaliyet endeksini olumsuz etkiliyor. Aynı zamanda üretimin de gerilemesine neden oluyor.
Evet. Buna ilgili detayları irdeleyeceğiz.
Evet.
Kısa bir reklam arasının ardından.
Tabii.
Finans Merkezi İş Bankası'nın katkılarıyla devam ediyor. Finans Merkezi İş Bankası'nın katkılarıyla devam ediyor.
Evet, TGSD Başkanı Cem Negrin, Doktor Can Fuat Gürlesel, bir kez daha hoş geldiniz. Bileşik Hazır Giyim Faaliyet Endeksi ve alt endekslerini inceleyecektik. Burada dikkatimizi çeken üretim endeksi, ihracat endeksi ve dolayısıyla hazır giyim endeksi aşağı doğru yön çizerken bütün önlemlerle beraber Bileşik İstihdam Endeksinin biraz arttığını fakat Cem Bey onun da beklendiği kadar önemli oranda artmadığını ifade etti. Bunun kırılımlarına bakalım hemen. Bundan sonraki grafiklerle daha net ortaya koyacağımızı tahmin ediyoruz resmen. Evet, buyurun Cem Bey.
Evet, şimdi ihracattaki bu performans düşüşünü genellikle Avrupa'daki yavaşlamayla örtüştürmeye çalışan bir takım görüşler de oluyor ama biz Avrupa Birliği'nin hem 17 hem de 27 ülkesindeki hazır giyim perakende harcamalarını çok yakından izliyoruz. Perakende harcamalara dikkat edecek olursanız mevsimsel Temmuz-Ağustos sonrası Eylül'deki gerilemeden sonra Ekim ve Kasım aylarında artış var. Ekim ve Kasım aylarındaki bu artışlarla birlikte Avrupa'da hazır giyim perakende harcamasının gerilemediğini en azından görüyoruz. Geçen yıl ile aynı ayda mukayese edecek olursak da son bir sene içinde hemen hemen aynı seviyelerde. Hem 27 ülke hem 17 ülke. Yani burada da şu gözüküyor. Bizim son 5 ayki ihracat gerilememizde açıkçası Avrupa'daki hazır giyim perakende harcamalarının herhangi bir etkisi yok. Perakende harcamalar devam ediyor Avrupa'da.
Bir diğer grafiğe geçelim. Evet, burada Avrupa pazarına fiili ihracat, Avrupa pazarında son 4 ayda yaşanan kayıp şeklinde net rakamlar var.
Evet.
Cem Bey, sizden devam edelim isterseniz. Burada buyurun.
Bu tablo şey yapıyor tabii ki, ne yazık ki bizim Avrupa'ya sattığımız malın yüzdesini düşürüyor. Yani Avrupa'ya eskiden sattığımız mal Bugün ihracata göre aşağı yukarı 13 milyar dolar civarında olması lazım. Bunun artık eskisi kadar yükselmediğini gösteriyor. Şu anda biz Can Bey'le yaptığımız bir hesapta bu Eylül ayından itibaren Ocak ayına kadar artık 400-500 milyon dolar seviyesinde bir eksiye gittiğimizi gösteriyor geçen seneye göre. Halbuki Avrupa'da alımlarda bir düşüş yok. Türkiye'nin ihracatında, genel ihracatında böyle bir düşüş yok. Böyle gidersek bu şu anda Türkiye'ye konulan çeşitli vergilerden dolayı olan fiyat artışlarından dolayı senede 1 milyar dolar civarında bir eksiye doğru gidiyoruz.
Peki sanayinin ciro endeksine bakalım bundan sonraki grafiğimizde. Bunu da son dönemdeki bozulan rakamları görebiliyoruz. Hoş, bazı periyotlar, yani 2010'da benzer durumları yaşadık. Yani <clears throat> hızlı yükselişlerin ardından belli periyotlarda geri dönüşler oldu. O dönemlere bakarsak işte kriz dönemiydi, 2008'di vesaire bir şeyler söyleyebiliriz.
Evet.
Bunun bir hikayesine kıyaslarsak bir önceki yıla göre.
Şöyle 2010'u tamamlayıp 2011'e geçtiğimiz dönemin başından itibaren sanayi ciro endeksinde kuvvetli bir artış burada görülüyor Temmuz-Ağustos ayına kadar.
Evet.
Özellikle burada döviz kurlarının artışının da tabii etkisi var. İhracata yönelik yapılan sanayi üretiminin ciroya yansıması. Ancak Ağustos ayından itibaren sanayi ciro endeksinde de bir yavaşlamayı burada görüyoruz. Mevsimsellik kısmen burada bu gerilemede olmakla birlikte biraz evvel gördüğümüz hem ihracata yönelik özellikle performanstaki gerileme ve üretimdeki kısmen gerilemenin sanayi ciro endeksi üzerinde de aşağı yönlü etkisini doğal olarak burada yaşıyoruz.
Ciro'yu gördük. Bir de karlılığa bakalım ve Cem Bey'den de yorumlamasını rica edelim. Hazır Giyim karlılık endeksinde geliri ve maliyete bakıyoruz. Ardından da ne kadarlık bir karlılıktan bahsettiğimizi burada görebiliyoruz. Buradaki karlılıkta hafifçe bir yukarı doğru yükseliş var ama bunu neye bağlamamız lazım?
Dövizin artışına, genel olarak dövizin artışına bağlamak lazım.
Dövizin artışına.
Şu anda da devamlı konuşuluyor döviz düşerse ne olur diye. Tabii ki cari açık artar, karlılık düşer, ihracatta gene düşme seviyesinde daha da fazla oranda devam eder. Yani bu bence senelerdir tutulan bir sepetin sebebiyle bana göre Türkiye bu kadar fazla cari açık verdi. Bunu devamlı buna üstüne üstüne gitmek, aynı anda Çin'in, Amerika'nın, Avrupa'nın parasının değerini düşürmeye çalıştığı bir dönemde bizim niye yukarıya çıkarmaya çalıştığımızı da ben şahsen anlamış değilim. Ama şu anda döviz arttığı için karlılıkta küçük bir artış gözüküyor Kasım ayında.
Yani karlılıkta son dönemde bir kısmi bir artış var. Fakat hem yılbaşına göre hem de endeksi ölçmeye başladığımız döneme mukayese ettiğimiz zaman halen sektörü tatmin etmeyen bir seviyedeyiz.
Evet.
Bu sene döviz kurlarında sene başından itibaren sepette yaklaşık %25'lik bir artışa rağmen Karlılık endeksinin halen arzu edilen seviyede olmamasının en büyük sebebi de maalesef aynı oranda maliyetlerde de sanayinin üzerine binen maliyetlerdeki artış. Sınırlı bir artışımız var karlılık endeksinde ama sektörü tatmin eden seviyelere henüz gelebilmiş değiliz şu an.
Evet, bir sonraki grafiğimize geçelim. Evet.
Bütün endekslerin hepsini bir arada görüyoruz.
Burada
Faaliyet endeksi ve ciro endeksinde bir azalma, buna karşın karlılıkta bir artış var. Ama sanıyorum karlılık artışı herhalde sektörün daha çok talep ettiği bir konu olduğu için böyle bir birliktelik memnun edici gibi gözükebilir, değerlendirilebilir.
evet.
Bizim hazır giyim ihracatçılar açısından bakarsanız daha bilinçli bir satış olduğu ortaya çıkıyor. Yani cironun düşüp karlılığın artması artık firmaların bilinçlendiğini, boşa mal yapmadığını ve daha düşük ciro yapsalar bile karlılığı öne aldıklarını gösteriyor ki bence sonuçta sektörün uzun vadede bakıldığı zaman sağlamlığı açısından daha önemli bir durum.
Böyle bir dönemde yurt içine değil, yurt dışına mı? Yani biraz ona bakalım. Şu söylenirdi, yurt içinde aslında karlılıklar çok düşük değil denirdi. Dışarıda ise yoğun bir rekabet olduğu için karlılığın orada daha az olduğu ifade edilirdi. Etkiliyor mu yurt içine biraz daha dönüldüğü vakit? Benim bahsettiğim 90'lı yıllarda 2000'li yıllara geçerkenki dönemden bahsediyorum. O zamanki tekstil ve hazır giyim sektöründeki olanlardan bahsediyorum. Böyle bir durumda karşı karşıya mısınız? Bir sonraki grafiği de gönderelim bu arada. Evet, buyurun.
Aslında bir bakıma söylediğiniz aynen tekrar ediyor. Hatta daha iyi bir durumda tekrar ediyor. Çünkü Türkiye'nin perakendecileri o güne göre bugün çok daha büyükler. Dolayısıyla alım miktarları çok daha büyük. Zaten bir bakıma hazır giyim ihracatının düşüp de düşmesinin bir sebebi de firmaların belirli bir kapasitelerini, %20-30 civarındaki bir kapasitelerini şu anda iç pazara çevirdiler bile.
Evet.
Yani eğer ihracat karsız devam ederse ben tahmin ediyorum firmaların artık kapasitelerinin yarısını iç piyasaya, yarısını dış piyasaya satacaklar. Dolayısıyla firmalar açısından sağlam bir durum olacak ama bizim 2023 amaçlarımızda düşündüğümüz ihracat hedeflerinin olacağını tahmin etmiyorum.
Peki. Maalesef süremiz bitti. İki tane grafiğimiz kaldı ama bu zamana kadar bu grafiklerle oldukça hareketli dakikalar geçirdik. Çok teşekkür ederiz. Katıldığınız için tekrar görüşmek üzere.
Bize teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.